Hadi oğlum. Hadi bastır. Hadi lan. Para gidecek oğlum, hadi lan. Allah kahretsin be senin gibi futbolcu. Ne yapıyorsun lan? Abi ya maç bitti, yenildik. Kupon yaptıydım. Tüh. Lan oğlum ben sıkıldım bu hayattan ya. Canım çok sıktı bu hayat ben. Niye abi? Zamlar mamlar. Benim lan, sakin bir dünya olsa. Var abi sakin bir dünya. Nasıl? Astral seyahat yapacaksın. Uyuyacaksın, kalkmayacaksın. Evde yap böyle. Ulan da ulan ya dediğini yaptık ya bu yapacak olur mu acaba? Neredeyim lan ben? Buralar nere oğlum? Abi biz kaç yılındayız? Lan oğlum dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? iki bin on, iki bin on. Ne? iki bin ona mı geldik lan? Benim doğduğum yıl lan. Vay nasıl? Neyse. Ya abi burada telefon kaç lira? Hmm. altı. altı lira. Ha burada tuşlu telefon var. Doğru ya arkadaş. Neyse kalsın. Otomatikler nasıl gelecek? iki bin on ikide gelecek. iki bin on ikide gelecekse şimdiki telefon alsam altı bin lira vereceğim. Onunla uğraşamam. iPhone on dört gelecek mi? I- iPhone on dört lan, iPhone on dört çıkmadı bile lan. iPhone on, iPhone bir var. Neyse o, o da iyidir. Lan. Lan borcun ödesine lan. Ih. Lan. Ulan oğlum. Ben niye burada bu adama yakalandım ya? Neyse. Ecik uyuyayım da başka zamana gideyim. Ulan Cenk. Ulan Cenk. Senin getirecek yerin adam astral seyahatinde. Neyse hadi uyuyalım. Bu ne lan? Nerede oğlum biz? Ayağımı kim bağladı oğlum benim? Lan ayağımı biri bağlamış. Lan. Lan oğlum ayağımı bağlamış. Lan lan. Lan ellerim çözüldü, ayağımı niye bağlamış bunlar, manyak mı nedir? Lan. Sen lan burada yoksun. Sen kimsin de lan bizim bu ma, bizim eve giriyorsun? Seni öldürürüm oğlum. Abi biz kaçta? bin yedi yüz yetmiş dokuz. Ananı avra, ananı avradını sikeyim. Ananı, ananı avradını. Biz fetihler zamanına gel. Ben fetihler zamanına gelmişim. Ulan cengaver. Abi güle güle. Oh be. Ulan cengaver. Seni bulursam ben bir. Oh be. Gerçekten. Neyse uyuyayım. Güzel bir idmana gideyim.
Bura nere lan? Yıkık dökük. Allah Allah, bura niye böyle ya? Yıkık dökük. Kardeşim gel de gel de yardım et. Şu çocuğu çıkartalım. Penceresiz kaldım annem. Karanlık sokaklarda penceresiz kaldım annem. Tamam abi çıkar. Tamam abla çıkartalım. Vay be. altı Şubat'a gelmişiz be. Unutmak öyle kolay mı sandın? Unuttuysan söyleyeyim. Neyse. Daha uyudum. Şimdi nereye geldik acaba? Şimdiki gelecek zamana bak be. Şş, kardeşim sana yakışıyor mu ya kadın dövmek? Sana ne lan? Vay be. Kadın cinayetlerinin olduğu zamana gelmişiz. Ulan böyle hayat olmaz olsun. Ne aman boş ver ne astral seyahati ya. Astral seyahate gerek yok ki. Biz kendimizi zaten ne bellediyiz ki. Bizim zaten biz biz birbirimizi dolandırırız da. Biz şeytana pabucu ters giydiririz de haberimiz yok. Biz ne orman yangınları gördük, ne kadın cinayetleri gördük, ne ateşler gördük, ne savaşlar gördük, ne yangınlar gördük, ne kolu kesilen adamlar gördük. Ama bu Türkiye'den vazgeçmedik. Vazgeçmedik. Neyse bir yemek yiyeyim. Astral seyahatiniz de batsın.